Herkese yeniden merhaba. Ben Sinem. YouTube'un en yavaş büyüyen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyi gibiyim işte. Karantinadayız, evdeyiz. Sokağa çıkma yasağı var ve bugün makyajımı yapıp sizin benden çok istediğiniz bu videoyu artık çekmeye karar verdim. Ve kamera karşısına geçtim. Lafı fazla uzatmadan hemen avantajlarına geçiyorum. Dezavantajını hiç bulamadık çünkü ona göre. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Ben videoyu çekmeden önce bir taslak haline getiriyorum. Sonra arkadaşlarımdan destek alıyorum, yardımlarını alıyorum, tavsiyelerini alıyorum. Bir şekilde video tamamlanıyor ve bu video için bana yardım eden bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Onlara buradan teşekkür etmek istedim. Bana her konuda destek olan canım arkadaşlarım. İsimlerini tek tek saymayacağım. Onlar kendilerini biliyorlar. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Sizi öpüyorum. Evet arkadaşlar, birinci madde olarak üniversitenin konumundan bahsedeceğim. Üniversitenin konumu gerçekten çok iyi yerde, merkezde bir yerde. Dağın başında, şehrin uzağında falan değil, bildiğin şehrin tam ortasında bir üniversite düşünün. Ve öyle küçük bir kampüs falan değil, gerçekten o kadar büyük bir kampüste kaybolmayan var mı? Bence yok. Evet, herkes Akdeniz Üniversitesi'nin kampüsünde bir kere kaybolmuştur diyorum. Okulun yani kampüsün içinde plaj çantasını takmış kızlar görebilirsiniz. Bunlar çok normal çünkü Konyaaltı sahiline sadece 20 dakika uzaklıkta olan bir üniversite düşünün. Arabayla 10 dakikada en fazla oradasınız. O yüzden böyle şeylere alışkın olun üniversitenize gelecekseniz ve şimdiden bunlara hazırlanın arkadaşlar. İkinci madde olarak da yemekhaneden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz öğrencinin parası çok değerli ve kimsenin parası yok bu devirde. Ve ucuza yemek yemek için en tercih edilir yerler yemekhaneler. Arkadaşlar bizim okulumuzda 3 tane yemekhane var ana kampüste. Bir de sosyal bilimlerde var 4 tane, diğerlerini bilmiyorum. Birinci yemekhanemiz Merkezi Yemekhane, ikincisi Yakut Yemekhane, üçüncüsü İlahiyat Yemekhane ve dördüncüsü Sosyal Bilimler Yemekhane. Yemekhanede her öğlen çıkan yemek çeşitleri zaten en az 3-4 tane. İşte bir gün meyve suyu, bir gün yoğurt, bir gün ayran, bir gün meyve gibi ekstra şeyler oluyor ve bunlar hep oluyor. Ve öğrencilerimizin, yani bizim hepimizin sevdiği tek bir yemek var. Elbasan tava. Arkadaşlar yani elbasan tavayı gördüğümüzde menüde çıldırıyoruz. Çünkü gerçekten çok güzel. Bir yemekhanenin yemeği nasıl bu kadar güzel olur diyorsanız gelin bir yiyin. Elbasan tavayı sevmeyen var mı? Bence yok. Bu videoyu izleyen Akdenizli varsa yorum atabilir en sevdiği yemeği. Ve buna da şunu da eklemeden geçmek istemiyorum. Triliçe. Triliçe sevmeyen var mı? Yemekhanede gerçekten triliçe gibi bir güzel tatlımız var. Gerçekten çok güzel. 3 lira veriyorsunuz, hem yemek yiyorsunuz hem karnınız doyuyor ve bu yemekler hem güzel. Çok iyi bir şey. Ve üçüncü olarak da benim favorime geçiyoruz. Ben ton balıklı salata hastasıyım. Gerçekten ton balıklı salataya bayılıyorum. Ve de ton balıklı salata bu kadar güzel mi olur yemekhane diyorsanız bir gelin tadını, yani ben yemekhaneden Bu kadar yediğimi hatırlamıyorum hiç. Yani ton balıklı salatanın hepsini bitiriyorum. Normalde bitiremem falan yemekleri. KYK'da kaldığım için yemekhanenin yemekleri ne kadar kötü olabileceğini bildiğim için yani okulun yemekhanesi gerçekten 3 liraya değer arkadaşlar. Ve yemek bursunuz varsa, ki bana yemek bursu çıkmıştı. Yemek bursu başvurularını çoğu insan bilmiyor. Ücretsiz yemek yiyorsunuz. Hatta benim arkadaş çevremde yemek bursuyla ilgili hiçbir şey bilmiyordu. Benim sayemde hepimiz beleş yemek yiyorduk. Yani 3 lira bile vermiyorduk. Yemek bursunu kimse bilmediği için başvuran herkese çıkıyor arkadaşlar. Çünkü çok az kişi başvuruyor. Ve başvurularını zaten paylaşıyorlar ama siz görmüyor olabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız bir araştırın. Yemek bursuna mutlaka katılın arkadaşlar ve ücretsiz yemek yiyorsunuz. Hem de bir yıl boyunca. Galiba bir yıldı ya. Ya da okuduğunuz dönem boyunca mıydı? Bir yıl boyunca olması lazım. Her sene başvurusu oluyor bunun. Ona göre arkadaşlar siz de bir ona başvurursanız okulumuzdaki yemekhaneden ücretsiz yemek yiyebilirsiniz. Bizim okul kartına 3 TL falan yükleniyordu. Biz direkt okutup geçiyorduk. Ona tanımlanıyordu yemek bursu diye. O şekilde onu da belki sorarsanız başka konuların içinde anlatırım. Üçüncü olarak da arkadaşlar topluluklar, etkinlikler ve konserlerden bahsedeceğim. Arkadaşlar okulumuzda hep konserler oluyor. Özellikle mezuniyet töreni konserleri, ünlüler günü. Mesela benim denk geldiğim Athena, Şebnem Ferah, bir de geçen yılki neydi ya onu hatırlamıyorum. Bir kişi daha vardı. Bunlar hep olan konserler. Büyük ihtimal bu sene olmayacak çünkü bu sene mezuniyet diye bir şey yok. O yüzden seneye bu korona geçtiğindeki inşallah geçecek. O zaman devam eder konserler. Etkinliklerden bahsedeyim arkadaşlar. Etkinliklerde her zaman olan etkinlikler. Üniversitemiz biliyorsunuz ortamıyla çok ünlü bir üniversite ve etkinliklerle de dolu bir üniversite. Coca-Cola, işte Turkcell, Vodafone gibi bir sürü büyük markalar okula gelip etkinlikler yapıyor. Mesela Coca-Cola'da kola dağıtma olmuştu. İşte Turkcell'de yarışmalar olmuştu gibi şeyler diyebilirim. Her zaman böyle aktif çimlerde oturuyorsunuz, işte arkadaş ortamınız falan, sohbet, muhabbet, etkinlikler, işte danslar falan, bu şekilde çok eğlenceli geçen aktiviteler aslında. Bunlara mutlaka katılın. Ben katılmaya çalıştığım kadarına katılıyordum çünkü gerçekten çok eğlenceli geçiyordu. Hatta etkinliğin olduğunu bilmiyorsam hemen arkadaşlarım arıyordu. Burada etkinlik var, hadi çabuk gel falan diye. Dersten çıkıp hemen etkinliğe gidiyorduk. Çok da eğlenceli geçiyordu. Şu an o günleri o kadar özlüyorum ki anlatamam. Üçüncü olarak topluluklardan bahsedeceğim. Arkadaşlar aktif topluluklar var. İşte her sene bunlar açık oluyor zaten ve kayıt oluyorsunuz. Mesela ben dans topluluğuna kayıt olmuştum. Tiyatroya kayıt olmuştum. Tabii hiçbirine gitmedim. Bu ayrı mesele. Çünkü derslerimle çakıştığı için katılamadım toplulukların derslerine. Mesela dans dersine işte falan filan. Hiçbirine katılamadım. Daha doğrusu ben de çok pek takmadım ya ben gitmeyi. Mesela yakın arkadaşımın olduğu bir topluluktan bahsedeyim. O hayvanseverler topluluğundaydı ve aktif olarak mesela yemek hazırlıyorlardı, mama dağıtıyorlardı, kuş besleme etkinliği oluyordu, kuşlara yem falan yapıyorlardı. O anlatıyordu, oradan biliyordum. Yoksa hiç etkinliklerin tam olarak ne yaptığını bilmiyorum. Hani pardon, toplulukların ne yaptığını bilmiyorum. Tam olarak gitmediğim için kendim.
Ama bu şekilde de aktif topluluklar var. Mesela dağcılık var, dağa çıkıyorsunuz, paraşütçülük var, paraşütle ilgili şeyler öğreniyorsunuz. Yani aktif topluluklar var. Bunlara mutlaka katılın. Sizin sosyalleşmenizi ve çevre edinmenizi sağlayacaktır. Şimdi diğer maddeye geçelim. Arkadaşlar diğer maddemiz de rektöre Twitter'dan yazabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bizim rektörümüz çok ünlü Twitter'da ve yazılan çoğu şeye cevap veriyor. Hocamız çok sağ olsun. Mesela bir sorununuz var okulla ilgili ya da hocayla mesela bir şeyler konuşmak istiyorsanız hemen oradan ulaşıp iletişime geçebiliyorsunuz. Sorunlarınızı dile getirebiliyorsunuz. O yüzden çok iyi. Hatta diğer üniversitelerin galiba ulaşamıyorsunuz ama bizim hoca gerçekten öğrencilerine çok değer veriyor. Böyle espriler falan yapıyor. Güzel aslında, bizim rektörümüz gerçekten çok eğlenceli bir insan. Onu da çok seviyoruz. Diğer maddeye geçelim. Arkadaşlar okulumuzda fazlaca yabancı var. Yabancı öğrenci daha doğrusu. Ve bunlarla iletişim haline geçerek yabancı dilinizi geliştirebilirsiniz. Mesela İngiliz, işte daha sonra İtalyan biriyle konuşarak, arkadaş olarak dilinizi geliştirebilirsiniz. Sonuçta onlar Türkçe öğrenmeye geldilerse size Türkçe yardım yaparsınız. Onlardan işte nereliyse onun dilini öğrenebilirsiniz ve bu sizin için cepte bir avantaj demektir. Bunları da mutlaka değerlendirin. Arkadaşlar öğrenciler için çok fazla çalışma olanağı var Antalya'da. Part-time iş çok fazla. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben part-time bir öğretmenlik yapıyordum. Bir dershanenin mesela deneme sınavlarına falan gidip gözetmen öğretmenlik yapıyordum. Kitapçıkları dağıtıyordum. İşte kopya çekmemelerini sağlıyordum. Bildiğiniz gibi öğretmenlik yapıyordum ve part-time'dı. İşte mesela onlar söylüyorlar şu gün şu saatte kimden gelebilir diye. Boşta olanlar gidiyordu. Bu şekilde kongreler oluyor, fuarlar oluyor ve fuarlara gerçekten gitmeyen yok. Mesela günlük 100 lira falan yani çok da uygun arkadaşlar, fiyatları çok çok iyi yani. Bir öğrenci için günlük 100 lira, 80 lira çok çok iyi fiyatlar ve 8 saat falan duruyorsunuz galiba, 8'den fazla çalışmıyorsunuz diye hatırlıyorum. Bu şekilde part time işte bulabilirsiniz. Hani iş sıkıntısı iş çekmezsiniz. Mesela benim gibi kafelerde de çalışabilirsiniz. Ders programınıza uygun bir şekilde size çalışma programı yapıyorlar. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Ve arkadaşlar kampüs içi olanak çok çok iyi. Kampüsün içinde olan şeyleri sayıyorum. Kargo, market, ATM, kuaför, yemek yerlerini zaten söylememe gerek yok. Kafeleri söylememe gerek yok. Ve fotokopicileri de söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Pek çok şey imkanınız var arkadaşlar. Mesela bizim üniversitede butik bile vardı. Kıyafetlerimizi falan oradan alıyorduk. Mesela işte çorabımız yoktu değil mi? Mesela etek giyecektik, çorabımız kaçtı ve hemen gidip çorap alacağımız bir yer bulunuyordu yani. Her şey elimizin altındaydı. Kampüsün dışına çıkmamıza gerek yoktu. Zaten kargo vesaire her şey kampüsün içinde düşünün. Ve Dışarıyla bağlantımız pek olmadı. Ben kampüsten genelde çıkmıyordum. Her şeyi, her işimi kampüste halledebiliyordum. Bu şekilde de çok iyi. Hani uzak bir yere gitmenize, mesela şehre inmenize gerek kalmıyor işlerinizi halletmek için. Kampüsün içinde direkt her işinizi halledebiliyorsunuz. Arkadaşlar kampüsün içinde kız KYK yurdu ve erkek KYK yurdu var. Bunlar sizin fakülteniz için çok çok avantajlı. Kampüsün içinde olması demek evinizden yürümenize falan gerek kalmıyor. Mesela yarım saat uzaklığınız varsa böyle bir sıkıntınız yok. Okulun içinde ringler var zaten. Ücretsiz otobüsler, yani 3 hat var bizim okulda. 101, 102 ve 103 arkadaşlar. Bunlara binip hangi fakülte, mesela yurdun önünden geçiyor bunlar. 5 dakikada varacağınız kampüse gidebilirsiniz. Bu da çok çok avantajlı. Arkadaşlar diyelim bir rahatsızlığınız oldu ve sağlık ocağı çok uzakta, hastane çok uzakta. Bizde öyle bir sıkıntı yok. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi zaten üniversitenin içinden geçilerek ve çok dibinde olan bir yer. Hem tıp fakültesine gidebilirsiniz. Tıp fakültesinde sıra beklemek istemiyorsanız üniversitenin içinde SKS binası var. Bu binada doktorlar var arkadaşlar. Öğrenci kartınızla beraber sizi muayene ediyorlar ücretsiz bir şekilde. Bunlardan da yararlanabilirsiniz. Sonuçta üniversitenin bütün imkanlarından yararlanmanız için her şey yapılmış, her şey öğrenciye sunulmuş bir şekilde bütün avantajlarından yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar okulun içinde bisikletler var bir sürü. Böyle bir uygulama var. Uygulamayı indiriyorsunuz, içine para atıyorsunuz ve bisikleti kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde ben 10 TL attım ve bana 100 dakika verdi. Bisiklete kare kod var. Kare kodunu okutuyorsunuz uygulamadan ve bisikletinizi sürmeye başlıyorsunuz. Eğer bisikletiniz yoksa üniversite içindeki bisikletleri kullanarak fakültenize işte dolaşmaya falan çıkabiliyorsunuz. Daha sonra işiniz bittikten sonra kilidi var bisikletin. Kilitliyorsunuz. Uygulamadan da zaten size bildirim geliyor ve o şekilde bisikletleri kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar 5 oyunun yüzme havuzu, voleybol sahası, tenis sahası, basketbol sahası gibi birçok sahaları var ve bunlardan yararlanabiliyorsunuz siz de. Yüzmeye gidebilirsiniz, işte voleybol oynamaya, basketbol oynamaya, bu şekilde başvurursanız sizler de okulun içindeki sahalardan, spor alanlarından yararlanabilirsiniz. Okulun içinde yapay bir gölet var arkadaşlar. Kocaman bir gölet düşünün. Gerçekten kocaman, içinde de balıklar var. Bunun etrafında piknik yapabilmek için alanlar var. Mesela böyle piknik için banklar falan koyulmuş. Böyle üzerinde kapalı, yağmur yağarsa falan diye. Burada arkadaşlarınızla piknik yapabilirsiniz, ders çalışabilirsiniz, muhabbet, sohbet, her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu gölette balıklar da var. Biz balıkların olduğunu bilmiyorduk. Böyle orayı beslemeye gelen insanlar vardı. Ekmek getiriyorlardı ve ekmek atıyorlardı ve balıklar böyle kocaman ağızları vardı. Balık ekmekleri yiyorlardı. Sonra ben de yurtta fazla kalan ekmeklerimi artık biriktirmeye başlamıştım. Hep oraya yapay gölete gidip oradaki balıkları işte Kurumuş ekmeklerle falan besliyordum. Zaten onun için kurumuş olduğu önemli değil yani. Hemen böyle bir poşet yapardım hep. Orada kurumuş ekmeklerim falan olurdu böyle kullanmadım. Onları beslemeye giderdim. Eğer siz bu bilgiyi bilmiyorsanız o göletin içinde balıklar var ve hem de boyutları bu kadar falan kocamanlar. Kaplumbağalar falan da var. Dolu hayvan var. Ve oradan şey yapabilirsiniz. Onları beslemeye gidebilirsiniz. Kuru ekmek yiyorlar arkadaşlar. Ve beslenme ihtiyaçları var. Bazı insanlar besliyor ama her gün besliyor mu bilmiyorum. Eğer siz de ekmeklerinizi çöpe atmak istemiyorsanız balıkları beslemeye gidebilirsiniz. Ve üniversite içinde botanik bir bahçe var arkadaşlar. Ben daha hiç gitmedim çünkü gerek duymadım. Bu botanik bahçenin içinde böyle çimlik bir alan düşünün. Yapay göletler falan olan kocaman bir alan. Ve bunun içinde labirent var. Hatta ünlü bir YouTuber burada bir video çekmiş labirentle ilgili. Ben labirente gidip hiç kaybolmadım. Bu labirente de gidebilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde eğlenebilirsiniz. Umarım kaybolmazsınız ama ne kadar büyük olduğunu bilmediğim için tam bir şey diyemeyeceğim. Ama okulun içinde yok yok arkadaşlar, her şey var. Ve Akdeniz Üniversitesi'ni inşallah tercih edersiniz. İnşallah bu saydıklarımın hepsi size gerçekten motive etmiştir diye düşünüyorum. Herkese başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda herkese görüşmek üzere.